Nedir ikide bir önümüze bunu koyuyorsunuz? Ayasofya'nın laneti sizi tuttu. Türkiye'nin iki tane gündem maddesi var. Birisi AK Parti, diğeri de Özışık kardeşler. Maşallah bir kez daha TT listesinde birinci olduk. Kiminle? Özışık kardeşlerden olan Süleyman Özışık'la. Hadi Özışık'la yapmış olduğu sohbette vermiş olduğu mücadeleden vazgeçtim demiş Süleyman Özışık. Hadi Özışık da bunu sitemkar bir uslupla Süleyman Özışık'ın artık gazetecilik yapmak istemediğini ve görevi bıraktığını açıklamasıyla birlikte Twitter'da bildiğiniz bayram ilan edildi. Anam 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 anam, iti kopuğu kim varsa denilmedik söz bırakmadılar. Küfrün biri bin para. Hakaret eden edene. Niye? Sebebi belli değil mi? Süleyman Özışık belli ki birçok kişiyi fena halde incitmiş. İncitmiş dediğime bakmayın, siz anladınız. Hadi Özışık Süleyman'ın sitemini öyle okumuş ama ben başka şekilde okudum. Süleyman Özışık bana göre beyinsizlere karşı vermiş olduğu mücadeleden vazgeçmiş vaziyette. Beyinsiz diyorum, karşı taraftan bahsetmiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Onların beyninde hiçbir sıkıntı yok. Maşallahları var. Birbirlerini öyle bir tutuyorlar ki anlatamam. Ha bunu da yanlış anlamayın. İşte bize destek olun, bizim arkamızda yer alın, bize sahip çıkın gibi cümlelerle size gelecek değil. Çünkü ben bir köpek değilim ki bana sahip çıkasınız. Ben kendi kendime çok şükür sahip çıkarım. Daha doğrusu biz Özışıklar birbirimize çok güzel sahip çıkarız. Kimseye ihtiyacımız yok. Yeter ki bize iftira atılmasın. Ha iftira atıldığı zaman, yalan yanlış bilgilerle milletin kafası bulandırıldığı zaman ben başka Özışıklara benzemem. Çıkarım takır takır kendi hakkımı kendim savunurum. Kimsenin de benim arkamda durmasına gerek yok. Bu iş benim olmazsa olmazım değil ki. Kapıya kilidi vururum, arkamı döner. Eski hayatımda nasıl yaşıyorduysam bu yaşantıma devam ederim. Süleyman'a dönecek olursak Süleyman malumunuz iki cephede birden mücadele ediyordu. Ha Süleyman bundan bıktı mı? Hayır. Süleyman'ın mücadele etmekten vazgeçtiği kesim kim biliyor musunuz? AK Parti'nin içerisine çöreklenmiş, AK Partili gibi görünüp ancak AK Parti'nin altını oyan insanlarla mücadele etmekten vazgeçti. Kim peki bu AK Parti'nin altını oyanlar? Çıkarları uğruna kutsalları olmayan insanlar. Kendilerine bir hedef seçmişler. Emin olun bu konuda abartmıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan adına ve bu ülke adına mücadele eden kim varsa Hepsini bertaraf etmek için her türlü dalavereyi yapıyorlar. Baba sensin, kralsın, yürü arkandayız diyorlar ya. Yani olur ya, en ufak bir hatanı gördüğünde ilk tekmeyi onlar sana vuruyor. Biz bu süreç zarfında bunu o kadar çok fazla yaşadık ki, o kadar çok kalibresiz insan tanıdık ki anlatamam size. Süleyman böyle bir karar aldı mı almadı mı bilemem. Almışsa da üzülmem. Çünkü Süleyman'ın bu işte bir çıkarının olmadığına ben Cenab-ı Allah'ın huzurunda şahidim. Vermiş olduğu iki mücadele vardı. Biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek olmak, bir diğeri de kendi ülkesine karşı duymuş olduğu sevgiyi topluma yansıtmak. Bunu yaparken de hainlerle ciddi manada bir münakaşa yapıyordu. Çıkmış olduğu kanallarda CHP'lilere, İyi Partililere öyle bir kök söktürdü ki CHP'de neredeyse genelge yayınlanacaktı. Süleyman Özışık'la hiçbir temsilcimiz oturup televizyonlarda tartışmasın diye kulaktan kulağa değil aleni bir şekilde ortaya dökülmeye başladılar. Ve bir süre sonra baktık ki Süleyman'la hiçbir CHP'li ekranlar karşısına çıkmıyor. Kapalı kapılar ardında televizyon yöneticilerine yapılan baskıyı size anlatamam. Çıkarmayın bu adamı. Bizim ayarlarımızla oynuyor. Neyse konuyu fazla uzatmayayım. Ben Süleyman'a üzülmedim. Ben kimin için üzüldüm? Hakikaten ben Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu ülke için üzüldüm. Hani bu kudurmuş köpek gibi saldıranları anladım anlamasına da kullanmış olduğu üsluplar da o kadar garip şeyler kullanıyorlar ki. Mesela birisi diyor ki gazeteciliği değil saray soytarılığını bırakmış. Ulan saray soytarılığını yapmak bile artık bu ülkede bir şeref olmuş ya. Çünkü sizin soytarılık yapmış olduğunuz hainlerden geçilmiyor bu ülkede. Kimler yok ki? Bir bakıyorsun PKK'nın kucağına oturmuşlar. Bir bakıyorsun FETÖ'nün kucağına oturmuşlar. Bir bakıyorsun garip garip partiler bir araya gelmiş. Dün birbirine envai çeşit hakaret ve küfür eden partiler bugün biz aynı duygu ve düşünceleri paylaşıyoruz deyip geçmişlerini inkar ediyorlar. Bir de şey demiyorlar mı? İşte zaten Süleyman Özışık ya da Özışık kardeşler gazeteci değillerdi ki. Öyle mi canım? Bunun kararını sen mi veriyorsun? Sen iş ve iş bulma kurumunda genel müdür falan mısın? Nereden biliyorsun kimin ne iş yaptığını? Ya da kimliklerin tespiti hususunda sana devlet bir yetki mi verdi? Hadi Özışık için de aynı kelimeyi kullanıyorlar. Valla ben gözümü açtığım günden bugüne kadar Hadi Özışık'ın hep gazetecilik yaptığını bilirim. Kendisi de zaten sürekli sarı basın kartı sahibi. Sarı basın kartını AK Parti'den almadı ki. Eski Türkiye'de memur maaşlarını dahi ödeyemeyecek kadar aciz olan ve şu an sizin biat etmiş olduğunuz partilerin hükümeti o kimliği Hadi Özışık'a verdi.
Aynı kimliği bana da verdiler. Yani ben AK Parti döneminde gazeteci olmadım. Sizin o beşli altılı koalisyon dediğiniz dönemler var ya, o zaman kart sahibi oldum. Yani o basın kartı görünmez diye gözünüze iyice sokmak için kart getirdim. Allah bu zulmü kabul etmesin. Aha bu da benim fotoğrafım. Aracımın kartı. Bir de kendi kartım var. O biraz küçük olduğu için belki gözünüze ilişmez diye nal gibi kart getirdim sizin için. Çok şükür bunu da kanıtladığımıza göre artık bir gazeteci olarak rahat rahat konuşabiliriz, değil mi? En çok dikkatimi çeken de Ayasofya'nın laneti üzerinizdedir. Sizin iki yakanız bir araya gelmez gibi yorum yazmış o beyinsiz kesimden dediğim bir zatın birisi. Ya birader, Ayasofya'nın laneti niye benim ya da Süleyman'ın üzerine olsun ki? Biz mi Ayasofya'yı müze yaptık? Ayasofya açıldığında biz de koştuk gittik. Hatta şükür namazı bile kıldık. Ayasofya'nın cami olmasından dolayı duyduğum memnuniyeti de kelimelerle size anlatamam. Ekrem İmamoğlu eğer İstanbul trafiğini düzeltmiş olsaydı yemin ediyorum ben her hafta Ayasofya'ya gidip cuma namazımı orada bile kılardım yani. Tabiatıyla ben Ayasofya'nın cami olmasına hiçbir zaman karşı olmadım ki. Ha eğer oranın eski imamı Mehmet Boynukalın üzerinden bu yorumu yapıyorsanız orada da adres yanlış. İstifa ettiğine bakmayın siz. Bal gibi de görevden alındı. Görevden alındığı gün siz niye sahip çıkmadınız? Ki Hadi Özışık defalarca çıktı, bu konuyla ilgili özür dileyip hata yaptığını söyledi. Hani Allah'a karşı bir hata yapıp tövbe edersin, tövben kabul olur. Etmiş olduğun günahlar bertaraf olur. Sen o sıfatı da taşımıyorsun, haşa sümme haşa. Nedir ikide bir önümüze bunu koyuyorsunuz? Ayasofya'nın laneti sizi tuttu. Hocam, o gün söylenen cümle bugün aynı şekilde tekrar ediliyor. Bu ülkenin şeriatla yönetilebilme olasılığı yok. Kendi kendimizi kandırmayalım. Bu ülkenin Hristiyanlaşacağını söyleyen insanlar hayal dünyasındadır diyoruz ya. Bu ülke şeriatla yönetilecek diyenler de aynı oranda hayal dünyasında yaşıyor. Şeriat hükümlerine göre bu ülkenin yönetilebilme olasılığı yok. Sıfır bile bir değerdir. Ha, ülkenin kanunları değişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan sabah kalktı, dedi ki ben bu ülkeye bir kararname çıkardım. Ülke şeriatla yönetilecek. Yani buna gerçekten siz inanıyor musunuz? Hani şeriat hükümlerine göre diyorlar ya kadınların çalıştırılması yasak. Ki ben ona ihtimal vermiyorum. Çünkü Peygamber Efendimizin ilk eşi Hazreti Hatice validemiz iş kadınıymış. Bugünkü söylemle söylüyorum. Tüccarmış yani. Yanında çalışıyormuş Peygamber Efendimiz. Yani kadınların çalışmasında bir beis olduğunu düşünmüyorum. Ha bu noktada fetva verebilir miyim? Öyle bir kimliğim yok.
Ben birileri gibi çıkıp kıyametleri koparacak durumda değilim. Keşke Allahu Teala'nın bütün kaide kurallarını hepimiz harfi harfiyen uygulayabilsek. O şerefe nail olabilsek. Keşke Peygamber Efendimizin sünnetine layık birer kul olabilsek. Buna biz niye itiraz edelim? Bunun üzerine kalkıp birilerini yaftalamak, yok sen falan kişi tarafından lanetlendin, o sana böyle dedi, sen bunun bedduasını aldın, İşte başınıza daha neler gelecek. Artık bize gına geldi insanların bu tür yorumlarından. Yani Allah billah aşkına bunun bir sonu yok mu ya? Dediğim gibi ya kul günah işler, döner ya Rabbi sana ellerimi açtım, tövbe istiğfar ediyorum dediği zaman Allahu Teala onun tövbesini kabul eder ya. E siz kendinizi haşa Allah'ın yerine mi koymuşsunuz? Ya ne özür kabul ediyorsunuz, ne hata kabul ediyorsunuz. Ya abi siz kimsiniz Allah aşkına ya? Yani biz artık son 3 aydır oturmuşuz. Ne bir gündemi değerlendirebiliyoruz, ne bir kelam edebiliyoruz. Varsa yoksa Özışık kardeşler şöyle, Özışık kardeşler böyle. Bitmedi gitti. Melih Esat Açıl bir video çekti. İnternet haberin bir haberini eleştirdi. Ben de çıktım kendisinin hatalarını eleştirdim. Hani eleştiri düzeyinde gidiliyorsa al dedim, senin de hataların bunlar. Ben gidip de çocuğun zina yaptığını söylemem. Çünkü gözümle görmedim. Ama vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda hareket etmediğini kendisine de söyledim. Takip ettiğin siteler senin söylemlerinle bağdaşmıyor kardeşim dedim. Ben kimseye iftira falan da atmam. İftira kul hakkına girer. Eğer böyle bir kul hakkına girersem de gider af dilerim. Bundan hiç gocunmam. Çıkar açık açık da söylerim. Videolarımın ilk başında söylemiştim. Ben başka Mehmetlere benzemem. Ben de her şey şeffaf açık. Uzun lafın kısası Melih'in eleştirdiği kadar Melih'i eleştirdim. Melih'in söylemleri üzerinde Melih'i uyardım. Bu bir uyarıydı. Düşmanlık gütmem, kin gütmem. Sizin dediğiniz gibi bu mahallede olan bir kardeşime, bir arkadaşıma daha fazla zarar vermemek için de imtinalı davranırım. Bu mesele zaten benim için kapandı. Tekrar niye gündeme getirdim? İşte bana iftira atılıyor cümlesinden dolayı. Ben kimseye iftira atmam kardeşim. Muhalefetin hatalarını ya da icraatlarını ya da iktidarın icraat ve eksiklerini gündeme getirecek yeni videolarla karşınıza gelinceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.